Vay canına, burada ne kadar sulu meyve var, ne kadar güzel.
Dikkat millet! İlk görev kalp şeklinde bir jöle pastasını hazırlamak.
Vay canına, ilk önce ananas alacağım. Çünkü ona bayılırım ve güzel kalpleri keseceğim. Ay!
Ha, sen yaramaz ananas. Yeter artık, kesil.
Peter, mesele ananasla değil. Bıçağı yanlış tutuyorsun. İşte böyle olmalı.
Oh, teşekkürler Jane. Sonunda başardım. Bu çok havalı. Baksana ne kadar çabuk kesebiliyorum ve aynı zamanda yemeye çalışıyorum. Çok iyi.
Peter, asıl mesele işin hızı değil, doğruluk olması.
Ama benim her şeyim hazır. Sırada ne var?
Güzel soru. Ben portakalı alacağım. Ananas da mükemmel gidiyor.
Sen ne diyorsun, portakal mı? Benim de bir tanem var. Hadi dostum, bak ne kadar güçlüyüm. Bu gerçekten harika. Sence uygun mu? Haklısın.
Peter portakalla uğraşırken ben zaten bir sonraki meyveyi kesiyorum. Bırak yeşil elma olsun.
Ben senin arkanda değilim Jane. Elma çok iyi. Pasta eklemeden önce tadına bakmalıyım. Fena değil. Ay, sanırım abartmışım. Her şeyi yedim. Neyse ama doydum.
Pastayı jöle haline getirmek için jelatin eklememiz gerekiyor.
Aa, ne kadar ekşi ve tatsız. Bunu hiç yiyorlar mı ya? Tamam. Jane eklediğine göre benim de ihtiyacım var.
Sadece onu suda seyriltmeyi unutma.
Tamamdır.
Peter'e geçmek için çırpıcıyı kullanıyorum. Yaşasın, jelatin çözüldü. Meyveleri atabilirim.
Hadi buzdolabına gidelim. Önce ben sana kapıyı tutayım mı?
Teşekkürler Peter, gerçek bir beyefendisin. Jölenin sertleşmesini bekleyelim.
Baksana ben robotum.
Beyinsiz bir robotsun. Ah, zaman bitti. Hadi bakalım, pastalarımız hazır. Bakalım ne olacak?
Ben de bakmak istiyorum.
Ne kadar güzel, kalıp sayesinde mükemmel bir kalbe sahip oldum. Pasta çok güzel, neredeyse şefinki gibi. Nasıl olmuş?
Ani hayalperestsin çok. Buraya baksan iyi olur. O sorun ne? Pastam neden donmadı?
Görünüşe göre jelatini iyi karıştırmadın.
Tamam öyle olsun. Sadece krema ekleyeceğim ve havalı olacak.
Ne? Bu sana yardım etmeyecek. Biraz krema eklenmelidir. Bir sürü değil. Masada çok fazla çilek var. Pastamı onlarla süsleyeceğim. Meyvelerle mükemmel bir şekilde birleşiyor ve pastanın şeklini vurguluyor.
Meyveli mi diyorsun? Fena fikir değil. Karpuz bir meyvedir değil mi? Yani o benim pastamın önemli parçası olacak.
Hazırız şef.
Tamamdır. Bakalım neler başardınız. Vay be, bu pasta orijinalinin bir kopyası Jane. Aferin sana, iyi iş çıkardın. Bunu denemenin sakıncası yok değil mi? Vay be, harika bir dilim. Karar kolay. Bu muhteşem. Hey şef. Ne?
Jane'i öpmek için acele etmeyin.
İşimi henüz görmediniz.
Bu ne böyle korkunç bir şey. Tamam, senin pastasını da deneyeceğim. Oo, hiç lezzetli değil anneciğim.
Ay, iyi olmadı. Sanırım abartmışım pastayla. Barbie görünüşe göre yeni görev bizi bekliyor. Eğlenceli. Onu yapmak için sabırsızlanıyorum.
Yeni görev tek boynuzlu at şeklinde bir pasta. İşe koyulun arkadaşlar.
Süper. Bunu ben alacağım.
İyi ki bende de bir tane daha var. Jöle tabakası o kadar eğlenceli ki hamurdan gibi değil. Baksanıza nasıl yapabiliyorum.
Hamur tabakaları da çok lezzetli. Onları jölelerle birlikte ağzıma ekleyeceğim. Bence bu harika bir fikir. Bu çok güzel.
Jane yine benden önde. Katmanları karıştırmak mı ne kadar güzel bir fikir. Jane bunu nasıl düşündü ya? Tek boynuzlu at pastası gökkuşağı renkli olmalı. Tüm renkleri bildiğim için çok iyi. Harika. Hey,
Ver şunu.
Daha neler? Ben aldım onu ilk.
İşte bile.
Kahretsin, yırtıldı. Bu çok az. Neyse, sadece düşen her şeyi toplamalıyız. Ah, burada tüy var. Lezzetli bir şeyler buldum. Harika. Krema altında bunu kimse görmeyecek zaten. Hazır bak Jane.
Evet, yerden yiyecekleri pastaya koyamazsın. Kirli onlar. Son kat olmadan da yapacağım ve hemen kremayla ilgileneceğim.
O kremaya bayılırım. O çok tatlı ve lezzetli. Bunu denemek istemediğin için üzgünüm Jane. Çok şey kaybediyorsun. Ah, harika. Bu krema pastam için mükemmel resmen. Buraya gel dostum. Pastamın üzerine rahatınca yat. Burası sana ait olan yer. Her tarafa krema sürmemiz gerekiyor. Vay be, Jane çok iyi.
Bakalım ne kalmış. Hangisi boynuzu seçeceğim biliyorum. Altın olsun. Gözleri ve kulakları kaldı.
Aynen öyle. Baksanıza ne kadar güzel boynuzlar. Birini seçmeyeceğim. Hepsini ekleyeceğim. Böylece daha güzel ve parlak olacak. Ah, çok sevdim bu pastayı. Ne? Jane pastayı marshmallowlarla mı süslüyor? Ben de istiyorum. Sadece daha fazla mavi alacağım.
Evet, pasta süsünü de unutma Peter. Ah, ne kadar tatlı oldu.
Aa, aynen öyle. Teşekkürler Jane. Her zamanki gibi harika bir fikrim var. Şef, baksanıza bitti. Pekala, bu sefer ne düşündüğünüz gösterin. Ah, Peter, pastan yine çok özensiz. Daha az acele etmelisin ama Jane'in işi yine beni sevindiriyor. Aferin kızım, çok iyi uğraşmışsın. Ne kadar güzel bir kesik. Sen çok yeteneklisin. Mükemmel bir şey.
Şef ya bana ne dersiniz? Gerçekten havalı mı?
Ah Peter, tamam. Gel tadına bakayım.
Ah, bu iğrenç bir şey. Yemek yerden mi? Üzgünüm ama pastan çok kötü. Jane kazandı.
Yaşasın, çok uğraşmıştım. Kek pişirmek ne kadar harika.
Şimdi bebek Emma şefler için bir yarışma çizecek. Emma'ya dikkat edin. Şefler, bebek Emma jöle istiyor. Peki şefler, bunu yapabilir misiniz?
Evet.
Jöle için bir limona ihtiyacım olacak. Öğretmenim bana dünyanın en lezzetli jölesini yapmayı öğretti. Emma kesinlikle beğenecek. Limonu sıkıyoruz, biraz şeker ve karıştıracağız. Oh, bir gül. Bu daha ilginç. Tabii ki. Bebek Emma için sadece en iyi malzemeler, bir gül tazelik ve renk katacak. Bunu anlamayacaksın Samantha. Ve benim gizli bir malzemem var. Vanilyalı tatlı şurup. Tatlı Emma için biraz vanilya şurubu. Neredeyse bitirdim. Yetiş Samantha. Bir gülün harika olduğunu düşündün. Şimdi bu sadece başlangıç. Biraz krema, lezzetli beyaz çikolata lazım. Ne kadar çok, o kadar iyi ve en lezzetlisi taze sıkılmış meyve suyu. Karıştırıyorum. Ah neyse, sadece gerçek meyveleri kullanacağım, suyunu değil. Geriye sadece her şeyi güzel vanilyalı jölemle doldurmak kaldı. Ne diyorsun Jane? Şimdi kim geride kalıyor? Zaten buzdolabına koyuyorum. Her şeyim hazır. Hızlı olmak lezzetli olmak demek değil Samantha. Emma kesinlikle benim jölemi seçecek. Ah, peki. Şefler, yemeklerinizi ne zaman tadabileceğiz? Emma, aç. Jölem zaten dondu. Sadece güzelce sunmak kaldı. Vay Jane, lezzetli görünüyor. Pudra şekeri asla gereksiz olmaz. Bebek Emma için birkaç küçük gül ekleyip son dokunuşları yapıyorum. Ve benim jölem de hazır. Sadece renklere bak. Sevgili Emma için birkaç süs ve kalp eksik. Her şey hazır. Emma, hemen dene.
Bu jöleyle başlayacağım. Meyveler, ilginç, vay, lezzetli.
Samantha, Emma jöleni beğendi.
Vay, bu mutlaka denenmeli. Vay, büyükannemin bahçesinde yediğim gibi tadı var. Bunu seçiyorum.
Jane, tebrikler. Emma, bu sefer ne istiyorsun? Vay, bu bir kruvasan. Şefler, hazır mısınız?
Tamam.
Hazır kruvasanlar mı? Kendim yapmazsam şef değilim. Benimkini al, Jane. Gerçek bir kruvasan tarifi bana Fransa'dan bir arkadaşım söyledi. Bir yumurta, şeker ve bolca süt lazım. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Un konusunda dikkatli ol, Samantha. Yoksa burada hepimiz kruvasan oluruz. Jane, Emma için ne düşündün? Benim gibi harika bir tarifim var. Emma kesinlikle benim kruvasanımı beğenecek. Onu süper lezzetli ve parlak yapacağım. Jane, sana hiç şüphemiz olmadı. Yakında Fransa'dan bir tarifle yapılmış gerçek bir kabarık kruvasanım olacak. Sadece doğru şekli vermek kaldı. Benim kruvasanım Jane'in hazır olanıyla kıyaslanamaz. Güzel ve iştah açıcı olması için dikkatlice ve nazikçe sarmak önemlidir. Vay Samantha! Kruvasanın gerçekten hazır gibi görünüyor ve ben de kruvasanımı dolduruyorum. Birkaç malzeme eklemek kaldı. Vay Jane, Emma için yeşil bir kruvasan yapmaya mı karar verdin? Birkaç taze ve lezzetli balık parçası kruvasanıma renk katacak. Son dokunuşları unutmadan Emma kesinlikle beğenecek. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda sağlıklı.
Ah, sanırım kruvasanlarım zaten pişti. Ah, ne kadar büyükler.
Şeften biraz sihir. Voila! Şimdi kremayı ve meyveleri ekleyeceğiz. Peki, meyvelerim nerede? Shane, meyvelerimi yiyorsun. Ah, neredeydim? Yaban mersini, nar ve mandalina. Son dokunuş ve tamam. Vay, ne güzel kruvasanlar. Emma çok sevinecek. Emma, hangisinden başlayacaksın?
Bunu istiyorum. İlginç.
Ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Ah, hayır. Of, bu iğrenç. Lezzetli bir şey yemem lazım. İyi görünüyor.
Ne düşünüyorsun? Hangisini seçeceksin? O, Samantha, tebrikler. Emma senin kruvasanını beğendi. Emma, bu sefer ne istiyorsun? Vay balık! Şefler, Emma'yı şaşırtabilir misiniz?
Ve işte balık.
Ne? Bu benim balığım. Onu ilk ben aldım.
Şefler, bunu ikiye bölebilir misiniz?
Hayır.
İlk ben geldim. Ha, al bakalım.
Eyvah!
Jane, umarım bunu bilerek yapmadın. Tamam, şimdi bu kesinlikle benim balığım. Şimdi balığı daha iyi hale getirmek için kesikler yapacağız. Jane, bir şey düşündün mü? Tabii ki. Şimdi taze balık parçalarını kızartacağım. Tuz ve karabiber ekleyeceğim. Yanmasını önlemek için zamanında çevirmek önemlidir. Kim yanmış yemek yemeyi sever ki? Jane, uğraşmana gerek yok. En lezzetli ve güzel balık bende olacak. Üzerine özel yağımı sürdüm. Biraz limon ekledim ve fırına koyabiliriz. Bunu bilmiyorsun. Ben de bir şey düşündüm Samantha. Her balığa mükemmel uyan özel bir sosum var. Uğraşmana gerek yok Samantha. Emma balığımı tattığında zevkle dilini yutacak. Ve her şeyi karıştırmak kalıyor. Tabii ki biraz da patates. Öğretmenim bana dünyanın en lezzetli ve çıtır patateslerini nasıl pişireceğimi öğretti. Sen benimle boy ölçüşemezsin Samantha. Vay Jane, çok iştah açıcı görünüyor. Bence Emma kesinlikle takdir edecektir. Biraz fasulye, biraz kiraz domatesi ve hepsini yayabiliriz. Harika. Emma kesinlikle benim yemeğimi seçecek. Oh Samantha. Evet. Jane, çok komik. Benim kendi yemeğim var. Her şey hazır. Son dokunuşlar. Kesinlikle beğenecek. Her zaman sevgiyle pişiririm. Emma, nereden başlıyorsun?
Onlar çok güzel. Özellikle bu. Komik. Bu yemekle başlayacağım. Hadi bakalım balık. Ne düşünüyorum? Beğendim.
Başka türlü olamazdı.
Ve şimdi bu.
Ne düşünüyorsun Emma? Samantha gerçekten çok uğraştı. Beğendi. Emma, bir seçim yapman gerekiyor. Oh, tebrikler şef. Evet, en iyi şef kim? Benim.